Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi artık televizyonlardan da dün itibariyle duyduğunuza göre arkadaşlar okullar tatil oldu. Şimdi ne olacak? Şimdi hepiniz böyle bir çığlık atar gibisiniz sanki oley okullar tatil oldu diye. Arkadaşlar dikkat edin. Bu tatil diğer tatillere benzemiyor. Çünkü tam yazılı haftaların olduğu bir tarihte denk geldi ve çok önemli bir durumdan dolayı tatil veriliyor. Lütfen bu konuda duyarlı ve dikkatli olalım. Hemen şimdi bu süreç nasıl olacak? Şöyle bir incelemeye başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarına göre 16-27 Mart 2020 tarihleri arası okullar bildiğiniz üzere dün akşam itibariyle duyuruldu ve tatil edildi arkadaşlar. Yani 16-23 Mart haftasında uzaktan eğitim olmayacak. Yani uzaktan eğitimden bahsetti Milli Eğitim Bakanımız. 23-27 Mart tarihleri arasında EBA ve TRT ekranlarından uzaktan eğitim yapılacağına yönelik duyurular yapıldı. Bu konuda Milli Eğitim Bakanımız bilgilendirme yaptı ancak ben de bir hatırlatmak istedim sizlere. Tabii bu sürede arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey bu ders videolarını, Milli Eğitim'in yapacağı ders videolarını kesinlikle kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Ayrıca arkadaşlar hep sorular var kafada. Peki okul yazılıları ne olacak? Veya LGS veya bursluluk sınavları ne olacak? Acaba tarihleri ertelenecek mi? Yoksa nasıl yapılacak gibi zihninizde soru işaretleri var. Bunlarla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle bu sınavlarla ilgili net bir ifade yok arkadaşlar. Ancak şu yorumu yapabiliriz. Okul yazılıları, yani şu an okul tatil olduğu için sizin yazılı olmanız zor. Ancak ilerleyen zaman diliminde ne kadar sürece ya da bundan sonra tekrardan bir tatilin uzayıp uzamayacağı net olarak belli değil. Bu sebeple arkadaşlar okul yazılıları bir kere siz tatil bitirdikten sonra, tatilden sonra yapılacak. Ama tabii şu da var. Eğer siz şimdi tatil olan zamanı iyi bir şekilde değerlendirmez, derslerinizi ya ne olsa tatil oldu artık bırakalım, tatilde ders mi olur düşüncesine kapılırsanız arkadaşlar bilin ki tatil dönüşü çok zor durumda kalabilirsiniz. Çünkü tatil dönüşünde hem geri kaldığınız derslerin telafileri muhtemelen yapılacak. Yani EBA üzerinden ve TRT üzerinden yayınlar yapılacak ancak ekstra bir de sizin bu konularda öğrenip öğrenmediğinizi test edebilmek için tekrardan bu derslerin telafi dersleri de yapılabilir. Böylece siz de tatil dönüşünde yoğun bir şekilde hem sınavlar hem de telafi dersleriyle karşılaşabilirsiniz. Bundan dolayı ara tatili çok güzel bir şekilde Değerlendirmenizde yarar var arkadaşlar. LGS ve bursluluk sınavı tarihleriyle ilgili halen daha bir bilgi belirsizliği var. Bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapacağı açıklamaları takip ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir bilgilendirme söz konusu değil. Eğer zaten böyle bir bilgi paylaşılırsa biz de zaten bütün sosyal medya ağlarımızda size duyurularımızı yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, özellikle mesela şu an bu virüs ülkemize geldi ama yaygın değil. Bu sebeple panik yapmaya hiç gerek yok. Gereken önlemleri zaten televizyonlarda duyuruluyor veya aileniz zaten evde ona göre tedbirler alıyorlar arkadaşlar. Sadece size tavsiyem, toplu olan kalabalık mekanlara yaklaşmayın arkadaşlar. İşte alışveriş merkezlerine, işte ne olsa tatil oldu deyip hemen alışveriş merkezlerine ya da işte böyle geniş katılımlı etkinliklere katılmamanızı size tavsiye ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar biz de yine yardımcı öğretmen ailesi olarak her zaman sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ve bu sizin tatil sürecinizde de biz yine normal okul müfredatlarına göre ders planlamalarımızı yaptık arkadaşlar. Hem biz size derslerimize devam edeceğiz, hem soru çözümleri yapacağız. Aynı zamanda da zaten şu an kanalımızda da yüklemeye başladık. Her durumda hazır olabilmeniz için yazılı videolarımızda ne yapıyoruz arkadaşlar? Yüklüyoruz. Yazılı videolarımızda yine devam edecek. Arkadaşlar bizim sizden isteğimiz, bizi sınıfınıza, arkadaşlarınıza, çevrenize tavsiye etmeyi unutmayın. Biz sizleri çok seviyoruz ve sizler için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi arkadaşlarınıza, sınıf arkadaşlarınıza veya akrabalarınıza tavsiye ederseniz onların da yine kanalımızdan faydalanması ve bu süreçte herhangi bir şekilde ders eksiği ya da geri kalma gibi bir şey olmadan verimli bir şekilde değerlendirmesi yönünde onlara da yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bize bu konuda sorunuz varsa arkadaşlar, bu konudaki sorularınızı da aşağıdaki yorum bölümüne belirtirseniz sizler için yine biz bilgilendirme videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle panik yok. Çalışmaya devam. Normal tatil olmamış gibi siz rutin çalışmalarınıza devam edin arkadaşlar. Aynı zamanda sadece yardımcı öğretmen kanalı olarak düşünmeyin. Bütün eğitim kanalları arkadaşlar tatil sürecinde sizler için ders videoları atmaya devam edecek. Hem Milli Eğitim'in ders anlatımlarını hem de takip ettiğiniz, daha iyi anladığınız kanallar hangileri ise bu sosyal medya kanallarında dikkatli bir şekilde takip ederek dersleri hem tekrar edebilirsiniz hem de tatil sürecinden sonra okula başladığınızda işlenecek olan derslerle ilgili çalışmaları buradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bu tavsiyeleri yapıyor ve videoma son veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.